Hayat pahalılığı ve geçinmek konusunda bir haberimiz var. İstanbul Ticaret Odası aylık olarak hazırladığı verilerle il sınırları içindeki ekonomik duruma dair saptamalarını ortaya koyar. Biliniyor bu. Haber merkezleri de hemen hemen her ay özellikle enflasyon verilerine odaklanırlar. Ama İstanbul Ticaret Odası bir de aylık geçinme endeksi yayımlar. Geçenlerde ücretliler geçinme endeksi yine gözden kaçtı. İstanbul'da ücretlilerin Eylül ayında geçen yılın aynı dönemine göre geçinme endeksi yüzde kaç olmuş dersiniz? %100'ün üzerinde. Yani İstanbullu ücretlilerin enflasyon göz önüne alındığında maaşlarındaki artışa rağmen alacakları var.
İstanbul'da bir ücretlinin Eylül ayında bir yıl öncesine göre harcamaları yaklaşık %107,5 arttı. Sadece asgari ücretli İstanbullular göz önüne alındığında 2022 yılında bu kesimin ücretlerinde Ocak ve Temmuz düzenlemeleriyle toplamda %80'e varan artış olmuştu. İstanbul Ticaret Odası'nın ücretli geçinme endeksi hesabına göre kentte yaşayan İstanbulluların ücretleri açısından yaklaşık %30 kayıpları var. İstanbul Ticaret Odası ücretliler geçinme endeksini hesaplarken aylık harcama artışlarının ayrıntılarını da veriyor. Buna göre harcamalarda aylık olarak yani Ağustos'a göre en büyük artışı diğer başlığı altındaki masraflar oluşturdu. Oran %53,23. İstanbul'da yaşayan bir ücretlinin harcamalarındaki aylık artışlarda diğer bazı kalemlerin yüzdeleri de şöyle. Eğitim, kültür ve eğlence harcamalarında %9,66, ev eşyası harcamalarında %9,54, kış hazırlıkları nedeniyle giyim harcamalarında %8,63, konut harcamalarında %6,43 ve gıda harcamalarında aylık artış oranı ise %3,64. Büyükşehir Belediyesi'nin zam taleplerinin geri çevrilmesi nedeniyle İstanbullunun ulaştırma harcamalarındaki endeksi ise eksi veya İstanbullu gezmekten vazgeçti. İstanbul'da ulaştırma harcamalarında binde 78 azalma oldu.
İç siyasete dönelim. Bu aşamada arkada Kemal Kılıçdaroğlu görülüyor. Evet, yurt dışına gidiyor bir kez daha. İngiltere'ye gidiyor. Kılıçdaroğlu bilim teknoloji çevreleriyle ve İngiltere'de yaşayan girişimci Türklerle bir araya gelecek. Yapılan açıklama böyle. CHP lideri grup toplantısının ardından Londra'ya uçacak. Grup toplantısı verilen saate göre 13.30'da. 4 Kasım'a kadar sürecek ziyaret boyunca Kılıçdaroğlu'nun siyasi temasta bulunması beklenmiyor. CHP lideri bilim ve teknoloji çevreleriyle Amerika'da da böyle denmişti ve İngiltere'de yaşayan girişimci Türklerle Bir araya gelecek. Özellikle genç beyinleri Türkiye'ye davet edecek. Birleşik Devletler'de de böyle olmuştu. Aynı zamanda muhataplarına kendi vizyonunu, gelecek planlarını anlatacak. İngiltere seyahati sonrasında da bilim, teknoloji ve yatırım çerçeveli gelecek vizyon belgesini açıklayacak Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nun Kasım ayı içerisinde Almanya'ya da bir ziyaret gerçekleştirmesi planlanıyor.